Senin de karnın aç değil mi? Bak, eğer uslu duracaksan açayım ağzını. Bir iki lokma bir şey ye. Geceye daha çok var. Tamam mı? Duyamadım.
Keşke babamla birlikte seni de öldürselerdi. Ama yaşayacağım diye sevinme çünkü senin de sonun aynı. Çünkü sen yaşamayı hak etmeyecek kadar pislik bir adamsın.
Al işte başladın yine. Biz ne konuştuk seninle Melisa? Ha? Ben sana yemek getireyim de bir kendine gel.
İstemiyorum, yemeyeceğim. Senin elinden yemek yiyeceğime ölürüm daha iyi.
Ölmeni isteseydim öldürürdüm seni Melisa. Yaşayacaksın sen. Hatta beraber yaşayacağız.
<laughs> Ay sen buna gerçekten inanıyor musun ya? Ne düşünüyorsun? Ben fikrimi falan mı değiştireceğim?
Neden olmasın? Zaman her şeyin ilacıdır derdi baban.
Allah ikinizin de belasını versin. Beni nereye götürürsen götür. Hiçbir şey asla ama asla hayal ettiğin gibi olmayacak.
O askere aşık olduğun için mi? Hı? Neydi adı? Mücahit. Mücahit.
Komutanım ben dayanamıyorum. Girelim artık.
Keşanlı. Böyle yapmaya devam edersen seni operasyon dışında bırakmak zorunda kalacağım.
O adamın Melisa'nın yanında olmasına dayanamıyorum.
O adam Melisa'nın yanında değil. Biz Melisa'nın yanındayız. Onu buradan sağ salim çıkartacağız.
Keşanlı Mücahit. Ben o adamı araştırdım biraz. Herif Keşanlı falan değil. Düpedüz yalan söylemiş size.
<laughs> Aa, sen gerçekten salaksın ya. <laughs> Sen bu zekayla o kadar kötülüğü nasıl yaptın acaba? Ben çok şaşırıyorum gerçekten.
Bu kadar hakaret fazla ama. Ya biz de insanız sonuçta.
İnsan, sen insan mısın? Sen ve senin gibiler düpedüz şeytansınız be. İnşallah kendi pisliğinizde, kendi kötülüğünüzde boğulursunuz.
Yeter lan! Ne uğraşıyorum oğlum ben seninle? He?
Ne oldu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Öldürecek misin? Öldür! Korkmuyorum senden.
Yo. Benim çok daha güzel bir fikrim var.
Kadir!
Evet abi.
Ben diyene kadar bu olaya kimseyi sokmuyorsun, tamam mı? Melisa Hanım'la ufak bir eğleneceğiz de. Tamam mı?
Tamam abi.
Çık dışarı.
Herkes hazır mı?
Biz hazırız.
Biz de komutanım. Biz de hazırız komutanım. Biz içeriye alıyoruz. Giriş çıkışlar sizde.
Anlaşıldı.
Efe, Yiğido, arka taraftan.
Anlaşıldı komutanım.
Anlaşıldı komutanım.
Aşık, Çaylak, yanlara alın. Manevra ateş desteği sizde.
Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı.
Keşanlı, sen benimle beraber ön tarafa ilerleyeceksin. Eylem.
Ben Gonca ile arkanızdayım. İstediğiniz an koridoru açarım.
Alıştınız birbirinize.
Gonca bana, ben Allah'a emanet bundan sonra, unuttunuz mu?
Unutmak kelimesini sözlükten çıkartalı çok oldu. Hadi artık başlayalım.
Dokunma bana. Dokunma bana.
Niye ki? Ben her şeyi güzellikle çözeriz diye düşündüm. Ama sen istememişsin. Bundan sonra benim kurallarım geçerli Melisa, tamam mı? Benim kurallarım geçerli.
Çek elini üzerimden, çek! Yardım edin! Yardım edin! Duyan yok mu? İmdat!
İstediğin kadar var. Burada seni kimse duyamaz. Bundan sonra istesen de istemesen de benimsin. Duydun mu?
Yardım edin! Aa! Yardım edin! İmdat! İmdat yardım edin! Dokunma bana dedim! Bırak! Bırak! Yardım edin! İmdat! Yardım edin! Yardım edin! Buradayım!
Yardım edin!
Geliyorum Melisa.
Melisa! Melisa!
Temiz.
Temiz.
Yaklaşma. Yaklaşma, vururum.
Bırak lan kızı. Bırak, gebertirim seni.
Dene istersen.
Sakın bir hamle yapayım deme. Sakın.
Tamam. Tamam. Siz bir hamle yapmazsanız ben de yapmam. Şimdi yavaş yavaş geri çekilin. Biz de Melisa ile buradan çıkalım.
O biraz zor aslanım.
Mücahit kurtar beni bu adamdan. Ne olur kurtar lütfen.
Merak etme Melisa. Sana söz veriyorum, saçın teline bile dokunamayacak. Rahat ol, sakin ol. Bırak lan kızı.
Aman ne büyük aşk, ne büyük aşk.
Gevezelik yapma lan! Oğlum sana son kez söylüyorum, bırak kızı. Biraz erkekliğin varsa bırak kızı. Bırak kızı, al beni. Silahımı bırakıp geleceğim. Bırak kızı, al beni.
Sakın, sakın bir adım atayım falan deme. Sakın.
Komutanım bana gelmeye başlıyor komutanım.
Keşanlı, sakin ol. Sakın bir delilik yapayım deme.
Sıkıyorsa yapsın. Şimdi herkes beni dinlesin. Yavaş yavaş geriye doğru bir adım atacaksınız. Biz de öne çıkacağız. Hadi çıkın buradan. Çık. Geri.
Geri çekilin.
Komutanım.
Keşanlı, sen adamın üstüne gittikçe Melisa'nın hayatı tehlikeye giriyor. Buradan dışarıya çıkalım, bir yolunu buluruz. Geri çekilin!
Çık dışarı. Aferin. Çık. Çık. Aranızdan birisi benim arabayı dışarı getirecek hemen.
O kadar uzun boylu değil aslanım.
Keşanlı, sevgilinin kafasındaki silah benim elimde. Unuttun galiba.
Unutmadım, merak etme. O kızın saçının teline zarar gelsin. Lan seni paramparça ederim. Öldürürüm seni, gebertirim.
Eylem. Dışarıya çıkıyoruz. Görüş bulur bulmaz indir.
Anlaşıldı.
Sen orada kimle fısıldıyorsun lan?
Dışarıdakilerle konuşuyorum. Senin için sana bir araba getirsinler diye.
Tamam, biz de duyalım.
Dışarıya bir araç getirin. Çalışır halde olsun.
Göreceğiz. Hadi dışarı. Dışarı yoksa vururum kızı.
Asla başaramayacaksın. Asla!
Yeter! Göreceğiz bakalım. Ama sana bir şey diyeyim mi Melisa? Başaramasam da sizi birbirinize yar etmeyeceğim.
Mücahit.
Şimdi herkes silahını bıraksın.
Mücahit.
İndirin silahları, kızı vururum. İndir.
Eğer o kızı burada vurursan, biz de burada seni...
Umrumda bile değil Keşanlı. Umrumda bile değil. Ya ikimiz de ölürüz ya da ikimiz de yaşarız. Ben tercihimi yaptım. Şimdi sıra sizde. İndirin silahları.
Bırak lan kızı. Bırak kızı, bırak!
Geç o işi, indir silah Keşanlı.
Beyler, silahlarınızı indir.
Komutanım.
Keşanlı indir silahını.
İndir silahını.
Eylem. Hamle yaptığı anda indir.
Anlaşıldı.
Arabam nerede?
Geliyor.
Arabayı getir.
Sakin ol.
Getir.
Geliyor dedim. Tüm birimler silahlarınızı indirin.
İndir silahını, indir.
İndirin silahlarınızı.
İn aşağı. Kapatma kontağı. İn aşağı. Yaklaşma. Geç bu tarafa.
Geçti. Mücahit abi.
İyi misin?
Hepinize çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız.
Görevimiz. Ülke bir teröristten daha temizlendi.
Artık kimse sana dokunamaz. Hiç merak etme.
İnşallah. Babamın çevresinde daha ne kadar pislik vardı bilemiyoruz.
Senin kalacak yerin var mı kızım?
Yok. O eve bir daha geri dönemem.
Bir kalacak yer ayarlarız sana hemen.
Sen gel bizde kal. Hem Nazlı'ya da arkadaş olursun. Zaten artık bizim de kızımız sayılırsın.
Sağ olun komutanım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi harekat merkezine.
Ne zaman istersen arayabilirsin beni Melisa.
Sağ ol. Hayatına girdiğimden beri sürekli başıma iş açıyorum, değil mi?
Geçmişin izlerini siliyoruz diyelim.
Ama artık bitti. Değil mi?
Bitti. Artık biz bizeyiz.
Beni asla bırakma Mücahit. Sen yokken kendimi eksik hissediyorum. Sen yokken bu hayattan çok korkuyorum.
Oturun arkadaşlar.
Kusura bakmayın komutanım.
Gel gel.
Arkadaşlar, şimdi hemen halletmemiz gereken bir meselemiz daha var. Biliyorum yorgunsunuz, uyumadınız. Ama bu mesele biraz da bizim iç meselemiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim mücadelemizde her an her şey yaşanabiliyor. Bir bakmışsınız bugün varız, yarın yokuz. Bir bakmışsınız bir kardeşimiz üzerine Türk bayrağı örtülmüş, omuzlarımızda son yolculuğuna uğurlanıyor. Bunları yaşadık. Yaşamaya da devam edeceğiz. Çünkü bu mücadele, bu vatan var olduğu sürece devam edecek. Biz mücadeleye devam ettikçe bu vatan var olmaya devam edecek beyler. Ben size yaşananları unutup yolumuza devam edeceğiz demiyorum. Yaşananları hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayıp yola devam edeceğiz. Bundan sonra bu yolculukta komutanınız Ateş. Ateş,
Emredersiniz komutanım. Avcının ruhu şad olsun. Yavuz komutan gibi. Avcı gibi. Umarım size layık bir komutan olurum komutanım.
hiç şüphem yok.
Aynen komutanım. Bizim de öyle.
Biz böyle birbirimizi sevdikçe, birbirimize kenetlendikçe, korudukça, kolladıkça Allah'ın izniyle hiç kimse bize hiçbir şey yapamaz komutanım. Var olun, sağ olun.
O zaman ilk ben sarılacağım komutanım. İzin var mı?
Var.
Vay. Ne yapıyorsunuz burada?
Komutanım nasılsın?
İyiyim siz?
Sağ olun komutanım. Ya cenazeden sonra görüşemedik malum. Karabatak komutanım da gelmişken bir ziyaret edelim dedik.
İyi, iyi ettiniz. Hadi hoş geldiniz. Geçin.
Komutanım.
Komutanım, vallahi helal olsun.
Neye helal olsun?
Gidip adamları haşet etmişsin. Haberini aldık. Vallahi göğsümüz kabardı.
Yok oğlum öyle bir şey. Dedikodu hepsi.
Derya'yla da tatsız şeyler olmuş sanırım.
Olur öyle şeyler.
Ben çayları doldurayım o zaman.
Sağ ol çaylak.
Afiyet olsun abiciğim.
Avcıyı da uğurladık komutanım.
Öyle ya. Komutanlığa sen mi geçtin şimdi?
Benlik işler değil. Benimkisi emanetçilik gibi. Ben tek tabanca takılmaya alışmışım.
Niye öyle diyorsun oğlum? Senden iyi komutan mı olur?
Şuraya bak be komutanım. Bir elin parmakları kadar kaldık.
Ölmekle tükenseydik 100 yıl önce tükenirdik.
Vallahi aynen öyle. Şehit verdikçe çoğalıyoruz, güçleniyoruz. Niyeyse ben öyle hissediyorum.
Komutanım hayırdır? Canınız bir şey sıkkın gibi.
Canımız hep sıkkın ve çaylak.
Derya yengeyle mi ilgili mesele? Ha. Mesele daha kapanmamış.
Evet. Aşık komutanımın da türkü yakma zamanı gelmiş bulunmaktadır.
Sözün bittiği yer. Ben sazı getireyim ha.
Saz mı varmış ya?
Al bakalım aşık.
Zahmet oldu.
Ne feryat edersin divane bülbül, ne feryat edersin divane bülbül. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsen murada, bu Dünyada eremezsen murada, huzuru mahşere anam divana kalsın.
Ağzına sağlık.
Eyvallah ustam.